Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23'te Game Failed to Launch hatasını, yani oyun başlatılamadı hatasını çözeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, ilk olarak her zaman driver ve Windows'unuzun güncel olması gerekiyor. Bunun için sağ üstte driverlarınızı nasıl güncelleyeceğinizle ilgili bir video bırakıyorum. Ama yine de Nvidia ekran kartı olanlar için göstermiş olayım. GeForce Experience'ten önce inik olması lazım tabii GeForce Experience'iniz. GeForce Experience indirdikten sonra burada sürücüler kısmına geliyorsunuz ve buradan güncelleştirmeli kontrol et diye kontrol ediyorsunuz. Eğer varsa zaten indir olarak çıkacaktır. Burada hızlı kurulum diyerekten bu sürücünüzü güncelleştireceksiniz arkadaşlar. Ardından Windows'unuz da güncel olması gerekiyor. Bunun için Windows Update ayarlarına geliyoruz. Buradan güncelleştirmeleri denetlediğimiz zaman eğer yine aynı sürücü gibi güncelleştirme varsa indir ve yükle diyorsunuz. Ve ardından bilgisayarınızı yeniden başlıyorsunuz. İlk olarak bunu yapmamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra bu bilgisayara geliyoruz. Oyunun dosya konumuna gidiyoruz. Buradan Steam Apps FIFA 23. Buraya geldikten sonra bakın Trial olan kısımda bastım bir defa sağ tık. Özellikler diyorum. Buradan uyumluluğa geldim. Bakın buradan bu programı yönetici olarak çalıştıra basıyorsunuz. Tam ekran iyileştirmeleri devre dışı bırak bastık. Bunu da yaptıktan sonra uygula tamam diyorsunuz. Ve buradan bu şekilde dosya konumundan açmaya çalışıyorsunuz oyunu. Yani kısa yolundan değil, dosya konumundan Trial'e basıyorsunuz, açmaya çalışıyorsunuz. Eğer olmazsa burada bakın Windows 8 yazıyor. Bunu Windows 7'ye alıp bir de deneyin. Bu şekilde deneye deneye artık zaten oyun yeni çıktığı için çözümleri de şu an çok fazla yok. O yüzden deneye deneye deneme yanılma yöntemiyle tek tek deneyeceksiniz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eğer sorunlarınız bu yaptığım tüm çözümlere rağmen çözülmezse güncelleme bekleyeceğiz. Yani yapacak başka elimizden bir şey gelmiyor maalesef. Şimdi diğer adımlara devam edelim. Evet, bir diğer çözümümüz dosyaları doğrulamak olacak. Bunun için Steam'e geliyorum. Kütüphane. FIFA'ya sağ tık yaptım. Özellikler. Ve buradan yerel dosyalara geldiğim zaman oyun dosyalarının bütününü doğrula diyerek bunu bekliyorsunuz arkadaşlar %100'e kadar dolmasını. Bir de Origin üzerinden yapalım. Buradan My Game Library'e geldik. Buna sağ tık yapıyorum FIFA 23 Trial'e. Ardından burada Repair kısmı var. Repair'e bastığım zaman, onar kısmına bastığım zaman buradan bunu da bekliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda ikisini birlikte. Mesela Steam'den açtığınızda açılmıyorsa mesela Origin'den gelip açmayı deneyebilirsiniz. Origin'den açtığınızda zaten Steam'den açtığınızda Origin'den açılacak ama Origin'e gelip kendi kütüphanesine basıp buradan açarsanız daha sağlıklı olacaktır sizin için. Bir de bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi diğer adımlara devam edelim.
Evet, bir başka çözüm ise güvenlik duvarı arkadaşlar. Güvenlik duvarına geliyoruz. Geldikten sonra bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender duvarından, Defender güvenlik duvarından geçmesine izin ver alt kısma geldikten sonra bakın şurada ayarları değiştire basıyorsunuz. Artık burada bir admin oluyorsunuz. Aynı zamanda burada başka bir uygulamaya izin ver var. Buna da bastık. Bastıktan sonra buradan gözete geldim. Buradan FIFA'yı seçmemiz gerekiyor. FIFA'yı nereye indirseniz işte C'ye indirmiştim ben. Steam, işte buradan FIFA 23. Buraya geliyorsunuz ve FIFA 23'ün uygulamasını trial var. Bunu ekliyorsunuz. Bunu hepsini ekliyorsunuz. Aç'a bastım. Ekle dedim. Bakın FIFA 23 geldi. Şurada şu şekilde. Bunu şuradan özel de yapıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Buradan artık güvenlik duvarıyla ilgili izin vermiş oluyorsunuz FIFA'ya arkadaşlar. Bunu hepsini uyguluyorsunuz oradaki. Yani hepsine dediğim o anti-cheat işte başka trial vardı. Onların hepsine uyguluyorsunuz. 3 tane falan uygulayacaksınız. Hatta ben onları da göstereyim. Yine geldik işte şunu uygulayalım. Ekleyelim. Aynı şekilde bunu yapıyorsunuz. Ve aynı şekilde şu trial'i de yaptıktan sonra artık hepsi olmuş oluyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra tamam dedik. Ve artık buradan çıkabiliriz. Şimdi diğer adımlara devam edelim. Evet, şimdi oyunu açarken sıkıntı yaratabilecek bazı programları falan size söyleyeceğim. Mesela Faceit AC var. Faceit AC FIFA 23'ün çalıştırmasında bazı sıkıntılar yaratabiliyormuş. Hem anti-cheat olduğunda falan. Faceit AC'yi kapatıp, yani kapalı olması kesin gerekiyor. Eğer olmasa bir de kaldırıp deneyin arkadaşlar. Aynı zamanda Riot Vanguard da aynı şekilde. Onu da o şekilde deneyin. Bir de virüs programı falan varsa onları da kapatın arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ya şu anda tabii oyun yeni olduğu için bir sürü belki de rivayete göre rivayettir yani bunlar bilmiyoruz ama tabii oyun daha yeni olduğu için tam çözümleri kesin olarak belirlemiş değiliz. Ben yine de tüm gördüğüm çözümleri size aktarmaya çalışıyorum. Denersiniz denemezsiniz orası tabii size kalmış. Evet, şimdi Steam'den olan çözümlerden bir diğeri ise Steam'e gelip dili İngilizceye almak arkadaşlar. Oyuna gidiyoruz. Sağ tık özellikler, kütüphaneden oyuna geldim. Buradan dil kısmına geliyorum. Bu Türkçe olanı İngilizce yapıyorum. Türkçe dil desteği var oyunun ama bazı yerlerde hatalar olabilir. Onun için bir error falan veriyor olabilir. O yüzden burada İngilizceyi alırsanız hem spiker açısından hem de oyun açısından daha sağlıklı olacaktır şimdilik. Yani ilerleyen güncellemelerde tabii düzelteceklerdir diye umut ediyoruz. Bu şekilde bunu da yapıyorsunuz. Evet, oyunda biliyorsunuz bir anti-cheat sistemi var. Onun için onunla ilgili hatalar olabilir diye dosya konumuna gidiyoruz. Buradan yine FIFA 23'ün dosya konumuna geldim. Bakın burada installer kısmı var. Buna giriyorsunuz. Buradan anti-cheat'e geldik. Buna bastım bir defa, sağ tık. Yönetici olarak çalıştır. Evet dedim.
Bakın burada FIFA 23'ü kaldırıyorum. FIFA 23'e geldim, tekrar yüklüyorum. Yükledikten sonra buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Bu çözümümüz de bu şekildeydi. Ve bir diğer adım olarak da arama kısmına CMD yazıyoruz arkadaşlar. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet dedik. Ve buraya sfc boşluk scan now yazıyoruz arkadaşlar. Bu da bilgisayarımızda herhangi bir sorun falan varsa onları bulacaktır. Bunun %100'e kadar dolmasını bekliyoruz. %100'e kadar dolduktan sonra hangi hataları çözdüğünü zaten burada bize gösterecek. Eğer bir DLL sıkıntısı falan varsa da burada çözecek arkadaşlar. Bunun %100'e kadar dolmasını bekliyoruz. Evet, şu anda %100'e kadar doldu fakat benle ilgili herhangi bir sorun olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yokmuş. Eğer size sorun varsa zaten hangi sorunları çözdüğünü burada gösterecek. Bu adımı da yaptıktan sonra diğer adımlara devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.